Bu hafta mutlak galibiyet parolasıyla çıktık. Geçen hafta ne yazık ki şanssız mağlubiyet almıştık Basma Spor karşısında. Onları da yine tebrik ediyoruz. Stuttgart karşısında amacımız sadece kazanmaktı. Eksiklerimiz vardı. Sercan Kaptan yoktu. Fatih Çoban bugün bizlerle değildi. Hafta içinde kalecimiz, yedek kalecimiz bir sakatlık geçirdi. Bu yüzden biraz moralsizdik. Ama futbolumuzu yansıtmayı başardık sahaya. Maçın baştan sona hakim olduğumu düşünüyorum. Hakim olduğumuzu düşünüyorum. O yüzden 4-1'lik galibiyet çok da sürpriz olmadı bizim için. Stuttgart takımına centilmenliklerinden ötürü teşekkür ediyorum. Onlara da kalan maçlarında başarılar diliyorum.
Peki yine sana bir sorum olacak. Geçen haftaki mağlubiyetin ana kaynağı sen misin sanırım. Takımın sosyal medyadan böyle bir paylaşım yaptı. Bu konuyu özellikle bize açıklayabilir misin? Bu konuyla alakalı ne söylemek istersin? Düşüncelerin neler?
Konuyla alakalı öncelikle çok üzgün olduğumu belirtmek istiyorum. Pozisyonunda biz 3-2 öne geçince uzatmalarda açıkçası biraz futbolun kötü yanını sahaya yansıtmak istedim zaman geçirmek adına. Ama tabii ki Allah'ın adaleti karşıma çıktı. Ersin Hoca haklı bir penaltı verdi. Böyle bir hatayı nasıl yaptığımı hala anlamıyorum, hala bilmiyorum. Birazcık hakkı olan bir penaltı aldı Basmaspor. Ben maçın berabere bitmesi taraftarıydım ama tabii o golün moral bozukluğunun ardından bir gol daha yedik. Bireysel hatalarla, ben diye bir şey yok bizim takımda, biz var. Bireysel hatalarla kaybettik. Ama biz bunun üstesinden rahatlıkla gelebilecek bir takımız. Sezon sonunda da ilk ikide bitirmeyi başaracağız. Ondan sonra da o pozisyonu bol bol gülerek anacağız.
Peki Enes, sana dönecek olursak bugün sahada çok iyi bir performansla karşımızdaydın. Önce ileride başlayıp daha sonrasında da stoperle sonlandırdın maçı. Maç hakkındaki fikirlerin neler? Takımından ne gibi beklentiler içerisindesin ve bunu ne derece karşılıyorlar?
Kaptanım öncelikle ayağına sağlık diliyorum. Bütün takım arkadaşlarımın hepsine ayağına sağlık diliyorum. Kaptanımın çoğu sözüne katılıyorum ben de. Daha erken bitirebilirdik maçı. Rakip de bize göre iyi oynadı. Yani bizi iyi kontrollü karşıladı. Biz de iyiydik ama eksiklerimiz var dediği gibi kaptanımın da. Ben takımdan çok eminim. İnşallah sezon sonu istediğimiz yerde olacağız. 1 ya 2 bu hiç fark etmez. Ama iyi bir takımız. İyi sonuçlarla bu ligi bitireceğimize inanıyorum. Tekrar diyorum, rakip arkadaşlara da başarılar diliyorum. Bizim takım arkadaşlarımıza da elle tebrik ediyorum tekrardan.
Peki yeniden kaptana döneceğim. Kaptan, ilk iki sırada bitirmeyi planladığını söyledin. Bir veya iki hiç fark etmez. İki dediğin için soracağım bunu. Birinci sırada kimi düşünüyorsun ikincilik adına? Ve birinci lige geçtiğinde takımında ne gibi değişiklikler göreceğiz? Biliyorsun ki birincilik bayağı zorlu bir serüven olacak sizin için eğer bu sene şampiyonluk kazanırsanız.
Evet. Evet, şanssızlıklar yaşamasaydı Gençler Gücü'nü ben birinci sıraya oturacağını düşünüyordum. Ama şu an için önümüzde çok iyi giden bir Basma Spor gerçeği var. Ben Basma Spor'un temposunun çok bozulacağını düşünmüyorum. Puan kaybı yaşarlar ama ligi birinci sırada tamamlarlar. İkinci sıra içinde biz, semtin çocukları, Gençler Gücü, Hangover çok aday var. Hayırlısı olmasını diliyorum.
Peki dediğim gibi birinci lige geçecek olursanız ne gibi değişiklikler göreceğiz? Sürpriz isimler var mı kafanda?
Özellikle sosyal medya için büyük alımlar yapacağım. Takımımızın reklamı bizim için çok önemli. Şu anda da güzel gidiyor. Yiğit arkadaşımız sağ olsun yardımcı oluyor bize ama öncelikle ben bu işin reklam yüzünün çok önemli olduğuna inanıyorum. Birinci lige çıkmak kolay bir iş değil. Birinci ligde kalmak çok daha zor bir olay.
Fakat tabii ki var transferlerimiz. Biz aslında bu transfer döneminde çok önemli transferlerle geçirdik. Yeri gelmişken onlara da buradan selam göndereyim. Mert Tükel gibi birincilikte çok büyük başarılar yakalamış bir oyuncu artık bizim kadromuzda. Biz reklamını yapmadık ama sahada reklamını Mert yapacak zaten. Onun için Doğukan diye bir oyuncu aldık. Biz aslında şimdiden birinci lige hazırlanıyoruz. Ama tabii ki birinci lige hazırlanmak öyle sanıldığı kadar kolay değil.
Peki öyleyse biz de bundan sonraki maçlarınızda başarılar diliyoruz sizlere. Çok sağ olun.